Arkadaşlar, ben Arda, ikinci bölümde YouTube Simulator'a devam ediyoruz. Şimdi biz en son uyumamıştık. Biz bir kariyere bir girelim. Bunu alamıyoruz. Tamam, bir uyuyalım. Enerjimiz zaten kalmamış. Dördüncü günümüzü bitirdik. Evet, 76 liramız var. Bir kariyere bakalım. Alabiliyoruz skillimizi. Yine yine yine. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. En sonki videomuz yeni kamera 63 kere izlenmiş. Aklıma 63 style geliyor. Record tags çekelim. Tag. Evet. Karolog. İlk videomuz bu tagda. Ve hiçbir şey olmadı. Tamam. Şimdi daily vlog çekelim yine. GTA 5 ikinci bölüm diye. Dur. GTA Türk incelemesi. GTA Türk incelemesi. Hızlı çektik. Çok hızlı editledik. Güzel izleniyor. Tamam, bu kadar izlenmeden bir şey olmaz. Bir tane de vlog çekelim. Bir tane dediğim 2-3 tane. Bunu çektik. Bir tane daha çekelim. Ve uyuyalım. Uyuyamayız. <laughs> Uy, izlenmeye gel. Yüze çıkar mı? 80. Güzel, iyi. Tag videoları çek diyor.
Selfie Dog. Tamam. Ben bir tane de deli vlog çekeyim. Buna da şunu yazacağım. Vah, Minecraft parkur. Evet. Ahmet Aga. Güzel videolar çekiyoruz yani. Kariyerden bir şey yapmayacağım. Vlog çekelim iki tane. Ortada da yapacağım ikisini de. 80'i geçer mi lan bunlar? Uf, 100'e geliyor. 1000 abone özel şey verin lan bana. Bayağı bir geliştik arkadaşlar yani. Kariyer bakalım bir. Biz bir kariyere bakalım. Bir alalım biz bunu ya. Biz kariyer aldığımızda nedense gitmiyor. Ben hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Oh. Tamam. En son videomuz 34 izlenmiş. Şuna. Ne geldi yeni? Yeni bir şey gelmedi. O neydi o zaman? Haydi. Şimdi ne çekelim? Ne çekelim? Ha. Ev vlog. Ev vlogu. Az izlenecek bu da kesin. Oo, bir tane videomuz 104 kere izlenmiş.
Biz iki tane daha şey yapalım. Bir tane daha çekelim. 3 tane video yükledik arda arda. 3 tanesini editleyeceğim. Bir editlendi. İkinci de, üçüncü de. O ilk yüklediğimiz video bayağı bir izlenecek. Yani hissettim. Tamam. Uyuyalım mı? 7. gündeyiz. Tamam. Tamam. Hiç takmayacağım onlara. Kariyerde bakmayacağım. Şimdi ilk önce deli vlog çekelim. <laughs> Deli vlog. Ne çeksem? Justin Bieber'den telefon aldım. Oy, Justin Bieber yazdık da bayağı bir izlendi. 85, 88 Yüklenir ya bu şey. İzlenilmiyor. Hadi uyuyalım. Bir dakika ya. Neyse ya, boş ver. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Bir dakika. Ha, tamam. Şimdi o videolar şey oldu. Oyun kapandı, tekrardan açtım. Yok, TL ne lan? Ne yazsam? Öyle yazılmıyordu ofis. Ofis diyor.
O da editle. Bayağı izleniyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bay bay, görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. İkinci bölümde bunu YouTube Simulator'ın oyunsuz kalmayın dediğim gibi. Kendinize de iyi bakın. Bye bye.